Evliya Çelebi'den Nasihatler. Ey oğul! Besmelesiz yemek yeme. Sırrın var ise sakın kimseye söyleme. Elbisenin söküğünü üstünde dikme. İyi adını kötüye çıkaracak davranışlarda bulunma. Kötüyle arkadaş olma, pişman olursun. Daima ileri hedefin olsun, geriye takılıp kalma. Harama tevessül etme. Kimsenin payına, hakkına göz dikme. Bir şey koymadığın yere el uzatma. İki kişi konuşurken dinleme. Ekmek ve tuz hakkını gözet. Namahreme bakıp ihanet etme. Davetsiz bir yere gitme. Gidersen emin olduğun yere namuslu kimseye git. Sır sakla. Her mecliste duyduğun şeyleri, sözleri aklında tut. Evden eve söz taşıma. Kötülemekten, fenalıktan uzak ol. Ahlaklı ol. Herkesle iyi geçin. İnat ve kötü sözlü olma. Senden büyüklerin önünden gitme. İhtiyarlara hürmet et. Daima temiz ol. Haram ve yasak edilen şeylere yaklaşma. 5 vakit namaza devam edip iyi hal ile tanınarak ilim ve faziletle meşgul ol. Her zaman geniş kalpli ve hoş meşrep ol. Beraber olduğun, tanıştığın kişilerden asla bir şey isteme. Buna riayet etmezsen seni küçük görürler, itibarını kaybedersin. Rıza lokmasıyla yetin. Elindeki imkanları israf etme. Kanaatkar ol. Çünkü kanaat tükenmez bir hazinedir.